Şimdi kameramızı mobil ev ve karavan fuarına çevireceğiz. Yeni modeller hem konforlu hem de kullanışlı. Peki fiyatlar nasıl? Cevabı haberimizde.
yüz otuz beş bin liraya da var, sekiz milyon liraya da. Doğayla iç içe yaşamak isteyenler için Küçük Ev ve Karavan Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı.
on beş günlük bir tatil fiyatına insanlar doğanın içerisinde minimal bir bütçe ile çok keyifli üç yüz altmış beş gün tatil tadında bir yaşam sürebilirler. üç dört kişilik bir ailenin ortalama beş yüz bin ile bir milyon arasında, biraz daha ultra lükse geçtiğimizde iki milyona kadar ürün çeşitlerini bulabilecekleri çok güzel bir ortam.
Fuarda onlarca marka mobil evleri, motokaravan ve çekme karavanları görücüye çıkardı. Tiny house'lar ilgi odağı, jacuzzi'li olanları bile var.
Ultra lüks jacuzzi'sinden çok geniş salon alanlarına, açılır kapanır mekanizmasına kadar bütün her şeyi üç artı bir bir ev konforunda görebileceğimiz bütün her şey şu an buradaki Tiny House'da mevcut.
Şömineli, döküm şömine kullandık bunda, döküm kazanlı. Hanımlar e, çok fazla önemsiyorlar. Mutfak bizim için çok önemli. Tüm detaylarını müşterilerimizin memnuniyeti açısından e, birinci kalite ürünler kullanıyoruz.
Fuarın en pahalı karavanları dudak uçuklattı. Hem göze hem de konfora hitap etti.
Fuarın en pahalı karavanlarından bir tanesinin içindeyiz şu anda. Genişletilmiş duvarlarıyla rahatlık ve konfor ön planda tutulmuş ve bir evde olması gereken her şey bu karavanda var. Normal fiyatı sekiz milyon iki yüz ancak fuara özel yedi milyon lira.
Ben daha çok karavan e, tarzı bakıyorum. E, çocuklar da ona düşkün bu şekilde.
Çocuklarla birlikte geldiniz. Siz de bakıyor musunuz karavanlara?
Evet.
Hangisini en çok beğendiniz?
Şu.
Ee, en büyük olan o muydu?
Evet.
Fuarda her bütçeye uygun karavan bulmak mümkün. En ucuz olanının içindeyiz şu anda. Bu karavanda da her şey düşünülmüş. Mutfağı var, yine yemek masası var, tuvaleti, banyosu var. Yemek masası indiği zaman burası çift kişilik yatak oluyor. Böyle bir çekme karavana sahip olmak istiyorsanız yüz doksan bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Aslında alıcı gözüyle gelmedik de daha çok gezmek için geldik. Yani ilerleyen zamanlar için biraz daha küçük bebeğimiz var. O büyüdüğünde belki daha doğada vakit geçirebilmek adına şu anda bir fikir edinmek için geldik.
Bir diğer ucuz karavanın içindeyiz şu anda. yüz otuz beş bin lira bu karavan. Yine aynı şekilde mutfağı, banyosu, tuvaleti, yemek masası ve çift kişilik yatağı düşünülmüş. Bu karavanda on iki taksitle yine sizlerin olabiliyor.
Beğendiğimiz modeller şeyler var. Bir de Türkiye şartlarında çekme karavanlar daha bir uygun olduğu için çekme karavan düşünüyoruz yani.
Küçük Ev ve Karavan Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde yirmi sekiz Eylül'e kadar ziyaretçileri ağırlayacak.
Tarihi Yarımada'nın uğrak yerlerinden kapalı